aşırı bir şekilde şekerle beslenirsen seni neler bekliyor?
Şimdi şöyle, e, dünyada şöyle bir e, şey ortaya çıktı. E, şimdi insanların çok e, üstte durduğu bir şey var. Pancar şekeri mi yoksa mısır şurubu mu muhabbeti? Önce oradan bir başlayayım ben.
Hı hı.
Şimdi eskiden biliyorsun pan- pancar şekeri ünlüydü. Yani bizim bütün gıdalarda pancar şekeri ya da şeker kamış şekeri vardı.
Evet.
Bu sükroz dediğimiz ya da sakkaroz dediğimiz şeker. Ama daha sonra yeni bir şeker ortaya çıktı. O da nişastadan yapılan şeker. Bu nasıl yapılıyor? Mısır ekiliyor tarlalara. Mısır'dan nişasta elde ediliyor ama nişastanın içindeki şeker glikoz. Ve glikoz çok e, tatlı bir şey değil. Ve bu glikoz kimyasal reaksiyonla fruktoza çevriliyor. Yani endüstriye. Bunun adına da mısır şurubu dendi. Şu anda bütün keklerde, bisküvilerde, şu anda yediğiniz bütün gıdalarda mısır şurubu var. Peki mısır şurubunun normal pancardan farkı ne? Bir, nemli kalıyor, kurumuyor, şekerlenmiyor ve en büyük özelliği de e, şekerlenmediği için, kıtır kıtır olmadığı için pasta kekleri hep yaş şeyi veriyor, havası veriyor. Onun için endüstriyel firmalar mısır şurubunu te- tercih ediyor. Ve bu mısır şurubunun bir özelliği var. E, mısır şurubu e, vücuda girdikten sonra her yeri şekerliyor. Biliyorsunuz şeker her yere yapışır. Proteinlere, D N A'ya. Burada şekerlenme adı verilir.
Evet.
Mesela ben sıçanlara iki ay ya da farelere iki ay mısır şurubu verdiğimde kuyruklarına kadar kahverengi oluyor renkleri. Yani yüzünden bir başlıyor bu kahverengileşme. Hayvanın kuyruğuna kadar karamelize oluyor. Ama şu anda insanlar karamelize oluyor. Karamelize olmak ne demek söyleyeyim? Pişiyor yani. Pişmek ne? Bugün herhangi bir şeyi ocakta pişirirseniz kahverengiye dönüşür. Mesela soğanı kavurun, siyahlaşır ve çok tatlı olur. Buna karamelize diyoruz. Karamelize her şey çok tatlıdır. Onun için insanlar şu anda şeker ürünleri yiyerek karamelize oluyor. Yani içten içe yavaş yavaş pişiyorlar. Ee, ve bu pişme, Allah pişiyor, bildiğin pişme bu.
Aynen doğru.
Ve çok tatlı hale geliyor.
Doğru.
Yani bizi biri yeseydi, Allah'tan bizi yiyen bir hayvan yok. Yani bizi biri yeseydi çok zevk alırdı bir hayvan. Ya aslan kaplan bizi yeseydi, ulan şeker gibi olmuş bunlar derdi. Ne tatlı olmuş derdi.
<laughs> Aynen.
Yani hakikaten öyle. Onun için insanlar pişiyor. Şu anda insanların pişmesinin en önemli belirtileri şu. Bir, katarak. Katarak bir pişme belirtisi mesela.
Aynen.
En tipik e, e, bakarsanız. Damarlarda bu pişme başlıyor. Damar sertliği oluyorsunuz. Ondan sonra yağ dokusunda bir pişme oluyor. Yağ dokusunun şekli şemali değişiyor.
Ya, besin olmakta çıkıyor.
İşte ona sen e, aynen işte lenf ödem diyoruz ya da lipödem diyoruz.
Çöp.
Lipödem de çok klasik. Hatta halk arasında bunun en güzel adı selülit.
Evet.
Şu anda selülitin sebebi insanların pişmesidir.
Evet.
Yağ dokusunun şekerlenmesi, yani bildiğin pişme reaksiyonu.
Yani.
Yani o da selülit varsa, işte katarak varsa ya da şu kulakta birikmeye başlıyor. Kulak memesinin sertliği değişiyor ve biliyorsun ünlü bir şey var. Franklin çizgisi oluşmaya başlıyor.
Evet.
Diagonal yarık.
Sonra onu gösterirsin insana. Şu kulağın şurasında bir yarık oluşmaya başlıyor.
Aynen.
Bir de ciltte biriktiği zaman da ya bildiğin insanların rengi esmerleşiyor artık. Yani insanlar ani bir yaşlanma sürecine giriyor. Ve bu e, şekerlenme esasında insanın hızlı yaşlanmasını sağlıyor. Bir de bir şey daha yapıyor. Kanser ve Alzheimer yapıyor. Kesinlikle. İnsanlarda şekerlenme e, ne yazık ki Alzheimer'da yapıyor. Yani sonuç şu anda insanlar şeker ürünleriyle beraber pişmeye başlamıştır ve şekerlenmeye başlamıştır diyebiliriz.
O zaman biz aynen yağ yağdır, şeker şekerdir kardeşim diyoruz değil mi?
Ya tabii ki ya şeker şeker. Bir de şöyle bir şey oldu. Light gıdası.
Hani şekerin pancarı, mısırı fark etmiyor. Şeker şekerdir.
Ama şöyle bir şey oldu. Bu light dediğimiz olay daha da büyük patladı.
Evet.
Çünkü light dediğimiz şey fruktoz e, içeriyor.
Aynen.
Şey diyorlar, fruktoz şekere göre, glukoza göre çok daha iyi, az koyuyoruz. Ama fruktoz vücutta çok hızlı emildiği için bu nişasta bazlı fruktoz şekeri şu anda light gıdaların hepsi Amerika'da karaciğer yağlanmasının temel sorunu. Bakın bir gazozun yüzde onu şeker.
Aynen.
Yani siz bir litre gazoz içince yüz gram şeker alıyorsunuz.
Aynen.
Ulan yüz gram şeker ne biliyor musun? yedi yüz kalori, sekiz yüz kalori. Yani günde aldığınız kalorinin tamamı. Yani siz bir şişe, iki şişe gazoz içtiniz mi en az yedi yüz sekiz yüz kalori alıyorsunuz. Yani günlük enerjinin tamamı alınmış oluyor. Bu sefer şöyle bir şey ortaya çıktı yurt dışında şimdi. Anne karnında alınan bu şekerli gıdalarda otizm yaptığını biliyoruz. Yani kesinlikle bugün hiperaktivitenin sebebi, bipoların sebeplerinden bir tanesi depresyon, e, otizmin en büyük sebebi de şekerdir. Özellikle mısır şurubudur. E, ama şunu da unutmayalım. Çay şekeri çok masum değil ama en tehlikeli şeker fruktozlu, nişasta bazlı mısır unu şekerleridir.
Evet. Evet. O zaman Oytun Hocam biz aşırı şeker yediğimiz zaman şeker şekerdir. Şeker kötüdür. Bunu belirtelim. Şeker zararlı.
Ya mesela ben sana şunu söyleyeyim.
Aşırı
Şimdi ben e, diyeceksiniz ki o zaman şey kullanalım, tatlandırıcı. Şimdi o da büyük bir bomba ortaya çıktı. Şimdi onu da anlatayım size. Şimdi senin şeyi destekler bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim bu solucanlar var. Solucanlar da yaşlama deneyleri yapıyor. Bu solucan bir ay yaşıyor. C.
Evet.
elegans bu. Bunu aç bıraktığın zaman bir buçuk ay yaşıyor. Bak direkt. Aç bırakıyorsun bir buçuk ay yaşıyor.
Evet.
Bak yani yüzde elli ömür uzuyor. Şimdi daha büyük bombaya getireceğim. Bu hayvanlara hiç şeker vermeden şekerin kokusunu veriyorlar. Pişmiş şekerin. Ulan hayvan yine yaşlanıyor ya. Yani sonuç ya bak şimdi sen şimdi ben senden bir şey sadece şeker yemek değil.
Hayır. Wow.
Şekerin kokusu o his bile yaşlandırıyor. Yani senin sorucu tutanlar sadece şeker yememekle, çilek yememekle değil. Çileğin kokusunu, görüntüsünü bile görmeyecekler. Bak o kadar iddia ediyorum.
Oh.
Yani bu tam bir oruç olacak. Yani bu hem maddi hem manevi bir oruç olacak. Yani şuna geliyorum sana.
Üzgünüm ki tatlandırıcı da aynı. Tatlandırıcılar da insanı yaşlandırıyor. Yani onun şekerli olmaması, kalorisiz olması sana yetmiyor.
Aynen.
Vücut onu yine şeker gibi algılıyor ve dün bir çalışma çıktı çok büyük. Tatlandırıcı kullananlarda damar çevresinde yoğun inflamasyon oldu ve stent takılma ihtimali çok yüksek oldu ortaya çıktı. Ben bir çalışma yaptım, sonra onu söyleyeyim. Üç şekeri karşılaştırdım. Bir, aspartam.
Hı hı. Hı hı.
Aspartam. İki, sodyum sakkarin. Ondan sonra bir de stevia'yı karşılaştırdım.
Hı hı.
En tehlikelisini söyleyeyim, aspartam.
Aspartam. Evet.
Aspartam en tehlikeli şeker ve bütün bugün bütün diyet içecekleri içinde aspartam var.
Evet.
Ee, ve bazı tatlandırıcıda aspartam var ve bütün satıyorlar ya piyasada diyabet şekeri diye, diyabet reçeli diye.
Aynen.
Onların hepsinde aspartam var.
Evet, evet ya ben on
Aspartam yoğun, daha bombayı söylüyorum. Aspartam verdiğim hayvanlar tam tersine kilo aldı. Neden diyeceksiniz? Şundan. Vücut onu şeker gibi algılıyor. Basıyor insülini. Bu sefer insülin kan şekerini düşürüyor, daha çok acıktırıyor.
aynen.
Onun için tatlandırıcı kullananlar tam tersine kilo alıyor.
Aynen öyle. Aynen.